Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny üçte tekrardan kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu animasyonu biliyoruz. O yüzden burayı geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, birinci gün yazı göre başlıyoruz. Bakalım hızlı bir şekilde önce bulunduğumuz ortamı incelememiz lazım. Yani şurada bir şey yok. Çabuk kapıyı açalım. Çabuk. Al bunu. Alsan oğlum. Heh. Açıyoruz. Tekrar tekrar. Evet. İlk saati de açacak bizim karakter. Evet. Şimdi ilk başta bir şurayı açalım. Şimdi altta robot var. O yüzden inemiyoruz. Şimdi burayı da açalım da. Yokmuş, açmayalım boşuna. Evet. Üst kata çıkalım. Şimdi takır tukur bu kapıyı da açıyoruz. Bir açmaya çalışıyor. Granny'ymiş ya bu. Kendisi bile açamadı kapıyı. Hayda. Çüş. <laughs> Neyse arkadaşlar. İkinci güne geçiyoruz. Evet, ben biraz erken söyledim ama. Neyse, birazdan gelir. Derken şimdi geldi. Neyse. Bakalım. Bu sefer de zırt pırt hoca biri gelmesin. Kapıyı bile açamadı karakter. Evet. Burayı tekrar aç. Şimdi daha hızlı bir şekilde. Hadi. Şimdi başlıyoruz. Şimdi gidelim. Üst katları incelemeye başlayalım. Bakalım ne var üstlerde. Şimdi hayda. Sen ne ara gördün? Daha onun geldiğini bile fark etmedik ama bizim karaktere fark etmiş direktmen. Neyse arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz. Şimdi bir söyledik. Neyse. Hemen başlayalım bakalım. Tekrardan kapıyı açacağız sonuçta. Evet. Şimdi bu kapıyı tekrar aç. Evet, hızlı bir şekilde açalım. Çabuk. Şimdi hızlı bir şekilde de gidiyoruz. Evet, hızlı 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 hızlı. Şimdi bu kapıyı açtığımız için tekrar açıyoruz. İyi fark etmedi ha. Buradan yine Grandpa çıkmasın da.
Evet. Aha, ses çıktı. Kim geliyor mu? Aha, geliyormuş. Biz niye boşuna da? Evet. Grandpa'yı da çağırdı direktmen. Bir oradan buraya bir gezelim derken gelebilecek en iyi yer seçmişiz resmen. Neyse arkadaşlar. Birazdan yazık gelir ama dördüncü güne geçiyoruz. Dediğim gibi birazdan gelir. Derken geldi. Evet. Dördüncü gündeyiz. Çabuk. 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 Aç bu kapıyı tekrardan. Şimdi hızlı bir şekilde buradan en üst kata çıkmaya çalışacağız. Bakalım çıkabilecek miyiz? Şimdi hızlı bir şekilde çıkalım. Hemen açtık kapımızı. Hayda. Niye gördün? Evet. Hala geliyor mu? Geliyor. Hadi biraz daha hızlı git ya. Karakter yaklaştı bile bizim karaktere. Heh. Neyse arkadaşlar, birazdan son güne geçiyoruz. Ama birazdan geleceğiz. Ben bayağı erken söyledim çünkü. Evet, bekliyoruz yazıyı. Tamam, geldi. Evet. Şimdi bizim karakter ne yapabilecek? Tekrar bu kapıyı açmaya başlayalım. Evet. Bu kapıyı tekrar açıyoruz. Açtığımıza göre başlayalım. Bu sefer daha dikkatli ve hızlı bir şekilde en üst katlara bakmaya çalışalım. Evet. Hızlı bir şekilde. Oy. Ses kaynağı yoksa bir yerde. Niye bir ses çıkmadı? Hayret. Ulan kapıya takıldık. Resmen duvara takıldık ama. Evet. Şuraya geçemiyoruz ve Grandpa buraya geliyor. Evet. Kaçmamız lazım derken iyi de buraya geliyor. Çüş, ben orada mıyım? <laughs> Neyse.
Granny gelir bu sesi. Aha, sıkıştı bizim karakter. Neyse arkadaşlar. Birazdan game over sonu göreceğiz. Bekliyoruz. Ben biraz bayağı erken söyledim ama. Evet arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.